Merhaba arkadaşlar. Ee, tarih bugün beş Mayıs iki bin yirmi. Arılıktayız. Ee, bu arılıktan ilk defa birinci çekimimizi yapıyoruz. Ee, aşağı yukarı on gündür arımız burada uçuyor. Belevi ile e, Selçuk arasında bir yer. Ee, Narenciye çiçeği için buraya geldik. Ee, kovan kontrolünde on dokuz Nisan'da e, yüzük temiz, temizlemesi yaptım. Yani oğula yatan bir kovandı bu. Ee, birkaç tane oğul verdi. Geriye kalan kısımda ben yüzük temizlemesi yaptım. Çaylak analardan üç beş tane bıraktım bu kovana. Ee, bugün itibariyle bu kovan e, günlük yumurta, anası günlük yumurta yapar vaziyete gelmiş olmalıydı. Kontrol ettik. E, bu kovan anasını kabul etmemiş. E, yan tarafta ruşet kovanlarımız var. Kafese ana koyup e, bu kovana ana vereceğiz. Şu anda ben kafesimize kek koyuyorum. Bu kek hazır bir kek. Şu şekilde. İşçi arılar bu keki bitirdiğinde kraliçe arı buradan çıkacak. Şu şekilde kapattık. Anamızı buraya alacağız. Buradaki ruşetten ana alacağız ve kovanımıza vereceğiz. Evet. Evet, anamız burada. Hüseyin abi. Evet, yumurtlamış mı? Ana e, irileşmiş gözüküyor ama evet, günlük yumurta atmış. Bunu alabiliriz. Şu şekilde koyalım.
Ana maşallah güzel.
Evet. Şöyle tuttum anamızı.
Şöyle.
Kafesine koyuyorum. Anayı hemen kovana vereceğimiz için içine işçi arı koymamıza gerek yok. Hatta içine işçi arı koymamak ananın kabul edilmesi konusunda daha avantajlı bir durum. Daha önceki videolarımda da bu konuyu bahsettim. Ee, hemen vereceğimiz bu e, ananın yanına işçi arı koyarsak burada bir koloni oluşmuş olur. Verdiğimiz diğer kovanda ana çıktığında buradaki koloniyle e, çıktığı kovandaki e, koloni kavga edip ananın e, kabul edilmesi konusunda sıkıntı yaşanabilir.
Evet, anamızı kafese aldık ve ana kabul etmeyen kovanımıza geldik. Buna hemen e, çıtanın altına anayı yerleştireceğiz. Şöyle şu şekilde bak.
Oo, bala bak, bala bak.
Yani e, taze bal, e, müthiş taze bal geliyor. Abi yakından çekersen net gözükür taze bal. Şöyle çıtanın üzerine de döküldü zaten.
Evet.
Narenciye balı.
Pırıl pırıl zaten petek belli oluyor.
İnşallah e, bir on beş yirmi gün sonra bu bize bir hasat yaptıracak. Şu şekilde şurayı biraz kafes için keseyim. Evet. Kafesi buraya yerleştireceğiz. Şu şekilde kafesi buraya yerleştiriyorum. Kek bittiğinde anamız kafesten çıkacak. Yeni ekibiyle faaliyetine devam edecek. Şöyle. Ben bu kovanı yaklaşık bir beş altı gün kontrol etmem. altıncı gün ana kabul edildi mi, edilmedi mi onu kontrol ederim. Ondan sonra duruma göre hareket ederim.